Anne!
Farkında olduğun an kaybedersin.
Düşmanın en büyük hilesi dostluğudur.
Seni bırakmayacağım. Söz.
Savaşmak mı istiyorsun? Savaş.
Uzak Şehir dizisinde heyecan gittikçe artıyorken son anda yaşanan olaylar yeni bölüme farklı şekiller verecek. Hal böyleyken en çok bu işte yararlanan Alya oldu. Alya bunca zamandır annesiyle problem yaşamasına rağmen annesinin onun için yaptığı büyük fedakarlık Alya için unutulmaz olacak. Hal böyleyken yeni bölümde yıkılmış ve bitkin bir Alya'yı göreceğiz. Hatta ona karışanlara da farklı saldırıp artık susmayan bir Alya içindeki acıları taşıyacak. Ama Cihan her zaman onun yanındayken Alya'nın ne kadar güçlü olduğunu da görmüş olacağız. Demir'in bazı olayları Albora ailesinin üzerine yıkması ve bu şekilde devam etmesi itici durdu. Hal böyleyken onun önünü de kesecekler. Ve Cihan bunları öğrendikten sonra Demir'e büyük saldıracak. Şimdi sizler de heyecanla devam eden dizimizin olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.